Tekrar kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrar kanala video çekmek için hazırlandım. Arkadaşlar uzun zamandır video çekemiyorum. Biraz aksilikler, yoğunluklar, işte hayat koşturmaları diyelim. Vakit çok bulamadım. Bugüne kısmet diyelim. Şimdiki konumuz ise ne olacak? Aklınızdaki kişi sizi unuttu mu? Hakkınızda neler düşünüyor? Uzun zamandır bakmadığımız için hem güncel enerjisi hem de anlık olarak duyguları nelerdir? Buna bir bakalım, göz atalım. Her zamanki gibi iki destemiz var. Videoyu duraksatıp seçimlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Ben birinci desteden başlıyorum. Şimdi ilk olarak arkadaşlar aklınızdaki kişiye size anlatmasını isteyeceğim. Yani sizden nasıl bahsediyor? Siz onun için nesiniz, kimsiniz? Nasıl bir anlam ifade ediyorsunuz? Bunu sormak istiyorum. Bu daha çok sizi nasıl tanımladığı ve ifade ettiği ile alakalı olacak. Şöyle üç kart seçeceğim. Evet, hemen başlayalım. Kılıç üçlüsü, şeytan kartı, para üçlüsü, değneklerin dokuzlusu ve habersiz enerjisi. Şimdi arkadaşlar burada bu kişi sizi aldatmış olabilir, size yalan söylemiş olabilir, bazı konularda netlik vermemiş olabilir ve burada bu insanla yasak aşk yaşamak zorunda kalmış olabilirsiniz ya da bu insan size yanlış bir hamlede bulunmuş olabilir. Tabii ki burada üçüncü kişi formu çok yüksek oranda çıktı. Yani aranızda büyük bir ihtimalle ya üçüncü kişi varlıkları zaten belli başlı bir olay olarak, sirkülasyon olarak ilerlemiş olabilir ya da siz bu insanla başlarken veya devam ederken sonraki oluşan süreçler, olayların akışlarında bozukluklar yaşanmış olabilir olarak bir e, analiz geldi burada. Yani üç tane kartımızda da üçlü ilişkiye vurgu yapabilecek enerjiler söz konusu. Bu insanın sizi tanımladığı alan şu, sizi kırdığını düşünüyor, sizi kırdığım insan olarak tanımlıyor. Yani ben bu insanı kırdım, gönlünü kırdım, inancını kırdım, hayallerini kırdım, ümitlerini, bu, bu yola dair olan inançlarını kırdım aslında diyor.
Ve size karşı fazla dürtülerinin çalışması, belki de fazla cesur ilerleyemeyecek olmasından kaynaklı olarak kendini duraksattığından da bahsediyor olabilir. Şimdi burada şeytan kartı bu insanın fazla bağımlılıkları olabilir hayata karşı. Yani kendini çok duraksatamayacağı veya kendini çok fazla e, koordine edemeyecek bir düzlemde bağımlılıkları olabilir. İşte alkoldür, cinselliktir, işte tutkulardır, e, gelişi güzel bir hayat düzeni olabilir bu kişinin. Yani bu kişi sanki kendisini size çok adapte edememiş veya adapte olamayacağını düşünerek de başka kişileri, başka durumları hayatına aktarmaya çalıştığını görüyorum. Evet, burada yanlış yaptığının farkında ama. Yani burada sizden nasıl bahsettiğine bakıyorum. Burada kesinlikle size yanlış yaptığını veya size yanlış yapma potansiyeli barındıran bir kişi olduğunu söylüyor kendisi için. Yani siz ona göre daha dürüst nitelikte birisiniz. Bu insan size daha çok yanlış yapabilecek bir pozisyondaymış gibi geldi. Hatta bu insan sizi ilk gördüğünde ben bu insanla yapabilir miyim ya da yapamaz mıyım? Karakterlerimiz uyumlu mudur, uyumsuz mudur noktasında bir git gel yaşadığını görüyorum. Çünkü size baktığı zaman veya sizi anımsadığında şunu düşünüyor olabilir. Yani ben bu kişiye tam kendimi adapte edemeyeceğim galiba ya da geçmişte çok fazla duygusallık veremediğim bir kişi olarak görüyorum da diyor olabilir. Ama burada sanki sizin bu insanla ilişkiniz ciddiye binmesini beklerken, en azından bu konuya dair bir umut beklerken bu insanın bu durumu vermemesi veya veremeyecek olmasıyla alakalı bir mevzu çıktı. Peki sizi böyle tanımlıyor arkadaşlar. Şimdi ikinci sorumuz olarak ne düşünüyor, ne hissediyor, unuttu mu? Bunu soracağız. Yani şu an ne düşünür ve ne hisseder? Unutma söz konusu mudur? Evet. Savaş arabası, sihirbaz kartı ve güç kartı. üç majör arkanayla açılış yaptık bu soru için. Kadehlerin onlusu ve içindeki çocuk. Arkadaşlar bir kere kesinlikle sizi unutmadığını söyleyebiliriz. Yani bu kişinin aklındasınız, zihnindesiniz. Hatta Temmuz ayından beri sizi düşünüyor olabilir. Ağustos ayında daha da gelişmiş bir düşünce hanesi çıktı. Yani sanki sizinle iletişime geçmek, bir şeyleri konuşmak, yarım kalmış bu habersiz giden mevzular ya da bu insanın yaptığı yanlışları düzeltme arzusunda bir yoğunluk var.
Şimdi geçmişte bir hata yapmış olabilir. Az önce bahsettiğimiz gibi. Yani bu bir üçüncü kişi varlığı olabilir, üçüncü mevzular olabilir. Kişinin kendini tam anlatamayışı, ifade edemeyişi bile söz konusu olabilir. Burada lügatını değiştirmek, belki kullandığı kelime kalıplarını değiştirme durumu da olabilir. Çünkü sihirbaz kartı bir telepati enerjisi ve düşünce hanesini yansıtabilecek bir enerji. Şu an içinde sizi çok yoğun olarak düşünüyor olabilir. Siz de bu kişiyi hissediyor olabilirsiniz. Birbirinize bir aynalama görevi, rüyalarda görme, bilinçaltı çalıştırma durumlarınız olabilir. Bu insan şu an sizinle mutlu olmak istiyor. Yeniden başlamaya dair bazı fikir ve düşünceleri olabilir. Şu an çok güçlü bir pozisyonda ama yani yapabilecekleri kısıtlı değil, sınırlı değil. Çok olanaklı, çok opsiyonlu bir enerjisi var. Dolayısıyla yapabilecekleri ve yapabildiklerinden sonraki aşamaları iyi düşünebilecek bir seviyede. Yani şunu yaparsam, ben bu kişiye adım atarsam işte sonucunda bu karşılığı alırım. İşte benim de B planım hazır gibi. Yani bu kişinin kafasında her şey sıralı bir pozisyona geçmiş olabilir. Şu anki enerjisi bana birazcık daha size karşı duygularının yoğunlaştığı, belki vicdan azabı çektikten sonraki süreçten bahsediyor gibi kartlar. Yani burada sizinle mutlu olmak, yeniden başlamak, sizin enerjinizi hayatına çekmek. Çünkü sizi çok güçlü, çok arzulu, tutkulu birisi olarak görüyor. Sizin o sempatikliğiniz, cana yakınlığınız, belki de birazcık daha affedici ve şefkatli yanınıza ihtiyacı var. Bu insanın duygusal ihtiyaçlarını giderebilecek bir pozisyondasınız ya da sizi böyle görüyor olabilir şu anki enerjide. Ve bunun arayışı içerisinde olduğu için size ulaşma temennisi barındırıyor olabilir kendi bünyesinde. Sizinle anı yaşamak, dolu dolu vakitler geçirmek, kendinin keyfine varabilmek ve sizi de keyiflendirebilmek, mutlu edebilmek istediğini görüyorum. Şu an bu insanın zihnindesiniz. Yani kesinlikle şu an için söylediğimde, yani şu an enerjisine baktığımız için ve bir Ağustos teması geldiği için şu an kesinlikle bir iletişim olsa, konuşsanız çok mutlu ve tatmin olur bu insan. Onu söyleyebiliriz. Çünkü sizinle tekrar bir ilişki olabilme potansiyelini kendi içinde bir yerlerde barındırdığını fakat bunu realiteye çok dile dökemediğini görüyorum. Sanki bir şeyler hissediliyor ama sadece hissetmek, yani üçüncü göz çakrasıyla çalışan bir durum var. Bazı çakralar kapalı olabilir aranızda. Mesela örnek veriyorum boğaz çakrası. Ya da işte duyguların tam ifade edilmediği için kalp çakrasında bir sıkıntı, yavaşlama söz konusu olmuş olabilir. Bunların açılması için bir enerji çalışması da yapabilirsiniz arkadaşlar. Ama bu insanın aklında ve kalbindesiniz. Duygularında yükselmeler var. Öncesine nazaran daha çok beğenme, ilgilenme, hoşlanma durumları olabilir. İşte duygularında artış durumu söz konusu olabilir. Belki öncesinde ne istediğini bilmiyordu. Şu an daha iyi bildiği bir seviyede de olabilir. Böyle enerjiler söz konusu. Evet, birinci deste gayet güzeldi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Şimdi ikinci desteğe geçiyorum arkadaşlar.
İkinci deste hoş geldiniz. Şimdi hemen ilk olarak bu kişinin size anlatmasını istiyorum. Yani diyorum ki o nasıl biridir? O senin için ne ifade ediyor, ne anlam ifade ediyor? Kayda değer birisi midir? Yani sizi tanımlamasını, sizi gördüğü pozisyonu anlatmasını istiyorum aklınızdaki kişiden. Evet. Şimdi hemen kartlarımızı açalım. Para dörtlüsü, kılıç sekizlisi, güç kartı, güneş kartı ve zarar kartı da geldi akabinde. Şimdi arkadaşlar burada sizi anlattığı biçim, pozisyon şu şekilde. Geçmişte size çok fazla verici davranmadığından, duygularını göstermediğinden, kendini kapalı tuttuğundan ve bazı kuralları olduğundan bahsediyor. Yani sanki siz onun kurallarını kabul etmemişsiniz ya da edememişsiniz. Bu insanın bazı hedefleri varmış, bazı amaçları, güdüleri, kendi içinde basiretinin bağlandığı belki de konular varmış ama bunları size çok açık niyetle dile getirmemiş olabilir. Belki bu insanla ilk başladığınızda bir şeylerin olabileceğine dair çok yüksek bir inançla başlamış olabilirsiniz. Çünkü burada güneş kartı enerjisi geldi. Yani bu insanın sizi çok mutlu edebileceğini, yeni bir başlangıç için güzel adımlar atabileceğinizi, sizi tasdikleyebilecek bir enerjiye sahip olduğunu düşünecek olmuş olabilirsiniz geçmişte ya da hala öyle olabilir. Yani hala bir yerlerde ümidiniz, umudunuz olabilir ama şu an için bu insanın sizden bahsettiği pozisyon şu şekilde. Geçmişte size veremediklerinden, biraz keşkelerden, amalardan bahsediyor. Sanki bu insan biraz kendi zihin hapishanesinde kalmış, kendini biraz kısıtlı hissetmiş olabilir. İşte ben şuna uyamam, ben böyle birisini istemiyorum, işte ben ciddi bir ilişki istemiyorum, daha böyle rahat hissedebileceğim, kolay hareket edebileceğim bir şey istiyorum, sorumluluk almak istemiyorum gibi böyle kaçış cümleleri, bahane cümleleri yaratmış olabilir. Yani bu insanın enerjisi ilk başta size biraz fazla kendine dönük, kendine yönelik gelmiş olabilir. Bu ne tür bir durum olabilir? Egosu yüksek olabilir. Kendine zarar verdiğini fark etmeden ilerlemiş olabilir. Sonradan olacakları hesaba katmadan bazı şeyleri en azından birazcık daha duraksatmayı, birazcık daha bekletmeyi tercih etmiş olabilir bu kişi. Şimdi kendisinden ve sizden bahsettiğinde şöyle ikili bir yorum getiriyor olabilir kendi zihninde. Yani siz ona göre şu an güçlenen pozisyondasınız. Kendinize bir dirayet, özdeğer verdiğinizi düşünüyor. Bazı şeyleri kolay atlatabilecek bir seviyeye geldiğinizi, belki öncesinde çok naif, çok kırılgan, çok ince davranmış olabilirsiniz. Veya bu insanın çok katı yüzüyle karşılaştıysanız yumuşak davranmaya dair, en azından bu insana davranmaya dair birazcık daha bilinç kazandığınızı düşünüyor olabilir. Yani Artık ona karşı çok da böyle e, anne gibi koruyup kollayan, her türlü hatasına göz yumabilecek bir seviyede değilsiniz. Bunun çok çok farkında. Ve sizi tanımlarken şu anki enerjide şunu söylüyor. Geçmişle şu an arasında fark var. Sizin değiştiğinizi, sizin bazı durumlara karşı bakış açınızın, sanrınızın farklılık kazandığını veya kendinize değer vermeniz gerektiğinin farkına vardığını söylüyor. Yani siz sanki şunu fark etmişsiniz. Bu insanla olsam da olmasam da ben kendi öz kimliğimi kazanmalıyım. Ya da bu insanla olmayacaksam bile kendimi kaybetmeden bu insandan ayrılmalıyım. Yani bazı kurallarınız, kırmızı çizgileriniz olması gerektiğini bu insan size hatırlatmış olarak düşünüyor kendisine. Yani sanki siz bu insana çok fazla yumuşak davranmışsınız da sonradan e, çok fazla böyle kapılarla karşılaşmış, setlerle karşılaşmış olabileceğinizi düşünüyor. Geçmiş için veya şu an için böyle yorumları söz konusu. Sizin değiştiğinizi veya dönüştüğünüzü düşünüyor diyebiliriz kısaca. Peki sizi unuttu mu, şu an ne düşünür, ne hisseder? Ona bir bakalım. Yani şu anki düşünceleri ve duyguları sizi unutmaya yönelik mi? Ya da aklında, zihninde var mısınız diyoruz. Evet, hemen kartlarımızı açıyoruz. Para onlusu, para beşlisi, kupa şövalyesi, kılıç prensi. Son iki haneye iki tane kart geldi. Değneklerin süvarisi, romantizm. Arkadaşlar bir kere sizin eksikliğinizi çok çekiyor, onu söyleyebilirim. Siz bu insana tam bir enerji yansıtmışsınız ama tam karşılığını alamamışsınız. Yani ederi kadar değer verilmemesi, belki iş için çok çabuk e, pay biçilip olaydan çok çabuk kopma, emek vermeme, göz ardı etme durumları yaşanmış olabilir. Burada şöyle bir enerjiyle karşılaşmış. Aslında siz bu insana çok fazla rahatlık vermişsiniz diyebiliriz. Çünkü para onlusu hem zenginlik hem maddiyat hem refah seviyesinden bahsediyor. Bu insan sizinle her şeyi yakalayabilecek bir pozisyondayken sanki kendi hareketlerinden ötürü bazı yenilgiler, bazı zafer kaybedişleri söz konusu. Yani bu insan diyor ki ben şu an şunu yaşıyorsam, ben bu insandan şu an ayrıysam kendimin yüzünden. Yani kimsenin bir hatası, kusuru yok. Hatayı başkasında aramama da gerek yok. Demek ki kendimi tekrar gözden geçirmeliyim dediği bir seviyede olduğunu görüyorum. Size bir adım atmak, sosyal medyadan iletişime geçmek istiyor olabilir. Bazılarınız için sizi takip ediyor olabilir anonim bir hesaptan.
Bazı bilgiler edinmeye, hayatınıza dair belki birisi var mıdır yok mudur gibi bir şüphesi varsa bunu eminlik kazanmaya çalışıyor olabilir arkadaşlar. Size karşı bazı sevindirici haberleri getirmek veya size ulaştırmak istiyor olabilir. Yani aranızda soğuk keskin bir dönem yaşandığını düşünüyor. Fakat bu insanın şöyle bir durumu da var. Bazı zamanların tam olarak nüksetmemesi durumu. Yani sanki bazı şeylerin zamanını kaçırmış ve tekrar o zaman gelmeyecek veya tekrar bir şeylerin yeşerme zamanını kaçırdığımız için artık bu durumun kapatılması gerekiyor gibi de düşünüyor olabilir. Bazılarınız için ama dediğim gibi sanki çoğunluk olarak bir zaman geçişi, geçişi var arkadaşlar. Yani bir şeylerin zamanı kaçırılmış ya da bu insan için bazı şeyler çok fazla geride kalmış olabilir. Ama bu geride kalmak dediğim gibi zaman açısından sadece zihninde ve kalbinde hala varsınız. Size karşı romantik duyguları var. Fakat bir noktada da sizi özlediğini söylüyor. Yani şimdi aradan geçen bir süreç ve size karşı yakınlık kuramaması teması çıktığı için bu onda birazcık daha hani acaba ben kaybettim mi tekrar olabilme ihtimali çok mu düşük gibi bir yanılgı da yaratıyor olabilir ama burada sanki merak ettiği durumların haberini de alıyor bu kişi. Yani bir arkadaşı vasıtası olabilir, dolaylı yoldan bir ulaşım olabilir. Sizi özlediğini söylediği için hani sizi görmek bu insanı mutlu ediyor olabilir. Ama uzaktan bakmak da çok tatmin verici olmuyor gibi. Yani bir yakınlık kurma isteği, bir ulaşma isteği. En azından hani tekrar başlayacak mısınız, başlamayacak mısınız? Bu konuya dair bazı net vuruşlar yapmak istiyor da olabilir karşı taraf. Çünkü burada diyor ki romantizm için kendini aç. Yani bu insan diyor ki ben bir şey istiyorsam bu insanla, bu yolculuğa, bu hedefe varmak istiyorsam bazı fedakarlıklar yapmam gerekiyor. Yakın bir zamanda bu insandan belli işaretler alabilirsiniz sosyal medya üzerinden. Ama bu insanın birinci desteğine nazaran daha çok kendiyle yüzleştiğini görüyorum. Yani kendinin eksikliklerini çok farkında olarak ilerleyen bir süreçte. Bu da kişinin gelişimini arttırıyor tabii ki bu noktada. Evet. İkinci deste için de yorumum bu kadar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Beğendiğiniz takdirde beğenebilir ve abone olabilirsiniz. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.